Toprağa yüzyıllar önce ekilmiş bir tohumun sere serpe büyümüş ağacı. İçinde çağıldayan bir nehir var. Asım kadar heyecanlısın. Bıraktığın izler taşlara kazınsın. Tohumlar saklı özünde, geçtiğin topraklarda fidanların büyüsü.
ESKİŞEHİR'İN DÜŞMAN İŞGALİNDEN KURTULUŞUNUN 98. YILI Vilayet Meydanı'nda düzenlenen törenle kutlandı. Törene Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız, Garnizon Komutanı Orgeneral Atilla Gülan, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Önder, milletvekilleri, belediye başkanları ve protokol üyeleri ayrıca askeri erkan katıldı. Atatürk anıtına çelenk sunmayla başlayan program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Daha sonra Hava Piyade Binbaşı Erkin Karabacak konuşmalarını yaptı.
Bu anlamlı yıl dönümü Yüce Türk milletine ve özellikle Eskişehirlilere kutlu olsun. Esareti kabul etmeyen Türk milleti, Büyük Kurtarıcı Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ya istiklal ya ölüm diyerek yola çıkmış, unutulması mümkün olmayan onurlu ve haklı bir mücadele vererek Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış ve tarihte hak ettiği yeri almıştır. Kurtuluş Savaşı sırasında şerefli bir mücadele veren Eskişehir halkı 2 Eylül 1922 tarihinde şanlı bir destan yazmıştır. Birinci Dünya Savaşı sonunda Mondros Mütarekesi ile Anadolu'nun dört bir köşesini işgal eden devletler, tarihin hiçbir döneminde esaret altına girmemiş Yüce Türk ulusunun hür yaşama hakkını elinden almaya çalışmışlardır.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Önder, Eskişehir'in milli mücadele döneminin önemli kentlerinden biri olduğunu vurguladı.
Ulusal Kurtuluş Savaşımızın en güzel muharebelerinin yaşandığı Eskişehir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 98. yıl dönümündeyiz. Tüm Eskişehir'e kutlu olsun.
30 Ağustos 1922'de Dumlupınar'da bozguna uğrayan düşman arkasına bakmadan kaçarken 2 Eylül'de Eskişehir'den çekilmiş, ancak çekilirken şehri yıkıp yakmıştır. Bu ülkenin büyük ve güzel şehri yaşadığı acı dolu günlerini unutmak mümkün değil, unutmayacağız da. Birinci İnönü Meydan Savaşı ile başlayan 30 Ağustos 1922'de düşman ordularının Dumlupınar'da yenilgisiyle sonuçlanan Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın en önemli başarıları bugün üzerinde onur ve gururla yaşadığımız bu topraklarda gerçekleşmiştir. Her bir karışı şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklar bizim en aziz ve en değerli varlığımızdır. Hiç kimse zerre kadar kuşku ve endişe duymamalıdır ki atalarımızın 98 yıl önce gösterdikleri büyük cesaret ve fedakarlığı bizler de bugün göstermekte bir dakika bile tereddüt etmeyiz.